En etkili squat hareketleri. Bacakları ve kalça kaslarını geliştirdiği için spor yapanların performanslarında önemli katkılar sağlayan squat, daha iyi koşu ve sıçrama yapmayı mümkün kılar. Vücudu şekle sokan ve kilo verdiren hareket, sarkma ve gevşemeleri önleyerek daha sıkı kaslara sahip olmayı sağlar. Karın ve mide bölgesini iyi bir şekilde çalıştırdığı için sindirim problemlerinin düzelmesine yardımcı olur. Düzenli yapıldığında metabolizmayı çalıştıran, kalçaları dikleştiren ve forma sokan en faydalı egzersizlerden biridir. Evde kolayca uygulanabilen squat hareketleriyle vücudunuzu kısa sürede şekle sokabilirsiniz. İşte en etkili squat hareketleri. Sumo squat. Duruş pozisyonu olarak normal squat'tan biraz daha farklı şekilde yapılan sumo squat için ayak uçlarının dış çaprazlarını iki omuz genişliğinde açın. İki elinizle kaldırabileceğiniz ağırlıkta dumbbell alarak hareketi daha etkili bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bacak açıklığı klasik squat'a göre daha fazla olan harekette amaç, iç bacak ve kalça kaslarını daha fazla çalıştırmaktır. Bacaklarınızın üst kısmı yere paralel olacak şekilde eğilin ve bir saniye bekleyip başlangıç pozisyonuna dönün. Hareket sırasında öne eğilmeyin ve omuzlarınızın kalçanızla aynı hizada olmasına özen gösterin. Egzersizi 3 set halinde 12 kez tekrarlayın. Rebound squat. Yağ yakmaya ve dayanıklı bacak kaslarına sahip olmaya yardımcı olan rebound squat hareketi için klasik squat pozisyonunu alın. Kalçanızı yere indirdiğinizde yukarı kalkmak yerine 5 kez sürekli eğilip kalkın ve başlangıç pozisyonuna dönün. Hareketi 3 set halinde 10 tekrar şeklinde uygulayın. Dizlerinizin ayak hizasını geçmemesine dikkat edin ve başınızı doğal pozisyonda tutun. Ballet squat. Bacak ve kalçaların yanında baldırları da geliştirmeye yönelik olan bu hareket için ayak uçlarını dışa yönlendirerek ayaklarınızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açın. Sırtınızı düz tutarak dizlerinizi bükün ve ayak parmaklarınızın ucunda durarak yere çömelin. Bir saniye bekledikten sonra doğrulun. Egzersizi 3 set halinde 15 tekrar yapabilirsiniz.